çam kozalar şurubu üşütme, grip, nezle faranjit, bronşit, astım, kuah vesaire, vesaire. her türlü rahatsızlık için dünyada en etkili benim ninem de yapıyor adımla bunu diyor senin ninek çam kozalarını alıyor kaynatıyor dolduruyor bozulma riski var bir iki burada çok daha farklı şeyler var ekinezya ekstraktı yaprağı, çiçeği, kökünün ekstraktı ekinezya ekstraktı kekik ekstraktı bronşit, astım, kuah için ekinezya grip için soğuk algınlığı için çam kabuğu ekstresi üşütme, grip, nezle nezle farancit bronşit, Afrika sardonyası sinüzit boğaz ağrısı için bronşit de değil balgam karamürver üşütme grip nezle farancit bronşit ekstrası adaçayı tonzilik yani bademcik istaplaması boğaz ağrısı için böyle bir çam kozala şurubu değil Türkiye'de dünyada yok dünyada yok Gökçek yaparsa iyisini yapar